Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Mart ayında ihalesini yaptığı ancak ihaleye katılan bir firmanın Kamu İhale Kurumu'na itirazı nedeniyle geciken asfaltlama çalışmasında müjdeli haber geldi.
Müjdeli haber dün akşam geldi. İtiraz eden firmanın Kamu İhale Kurumu itirazının reddine karar verdi.
Konuyla ilgili bilgi veren Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu, Kamu İhale Kurumu'nun yapılan itirazı reddettiğini belirterek çalışmaların 10 gün içerisinde başlayacağını söyledi. Manisa genelinde toplamda 1800 kilometre asfaltlama yapılacağını ifade eden Gençoğlu şunları söyledi.
Manisa ilimiz Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra tüm ilçe merkezini, ilçe merkez mahallelerimizi, köylerimizi, yeni adıyla mahallelerimizi ilçe merkezlerimize bağlayan ana güzergahlar Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluk alanına girmişti. Bu yollar yıllardır bakımı yapılmayan bu yolların bakımını yapmak ve yeniden bu yolları kullanılabilir hale dönüştürmek amacıyla, yol konforunu arttırmak amacıyla Manisa ili genelinde 1600 kilometre sathi kaplama, 200 kilometre sıcak asfalt olmak üzere 1800 kilometre arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde yol ihalesine Mart ayı içinde çıkmıştık. İhalemizi tamamlamıştık. Ancak ihale prosedürü gereği ihaleyi alan, ihaleye katılan firmalardan bir tanesi Kamu İhale Kurumu'na itirazda bulunmuş idi. Fakat eğer itirazda bulunmasaydı zaten Mayıs ayı içerisinde sahaya girmiş olacaktık. Belki de birçok yolumuzu yapmış olacaktık. Bayağı bir ilerleme kaydetmiş olacaktık. Manisalı vatandaşlarımız, ilçelerde yaşayan vatandaşlarımız bir rahat nefes almış olacaktı. Ancak bu itirazı beklemek zorundayız. Kamu İhale Kurumu'ndan gelecek bu itirazı beklemek zorundaydık. Müjdeli haber dün akşam geldi. İtiraz eden firmanın Kamu İhale Kurumu itirazının reddine karar verdi. Bu aşamadan sonra bir 10 günlük bir prosedür süresi var. Ondan sonra da müteahhide yer teslimi yaptıktan sonra en kısa zamanda çalışmalara başlanacaktır. Yaklaşık 4 ile 6 ay arasında bu yaz dönemi içerisinde birçok yolumuzu bu şekilde tamamlayacağız.
Bunu tüm Manisalı halkımıza müjde olarak verebiliriz.
Daha önce bu yolların İl Özel İdaresi sorumluluğunda olduğunu hatırlatan Gençoğlu, İl Özel İdaresi 2013 yılında il bütününde asfaltlama çalışmalarına 14 milyon lira bütçe ayırmış. Büyükşehir Belediyesi olarak biz 2015 yılında il bütününde asfaltlama çalışmalarına 95 milyon lira bütçe ayırdık. Arada ciddi fark var. Bunun da bilinmesini istiyorum, dedi. İhalesi yapılan 1800 kilometrelik yolun dışında Büyükşehir Belediyesi'ne ait asfalt şantiyelerinin de çalışma yapacağını hatırlatan Gençoğlu, şu anda Salihli, Alaşehir ve Akhisar'da bulunan asfalt şantiyelerimizi aktif duruma getirdik. Burada bulunan kendi ekiplerimiz de yollarda çalışma yapacak. Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ün hedefleri doğrultusunda 3 yıl içinde Manisa'da asfalt yapılmayan yol bırakmayacağız diye konuştu.